Hatay'da bariyerlere çarparak hurdaya dönen ve motoru yolun ortasına fırlayan otomobilin sürücüsü ağır yaralandı. Kaza Antakya Çevre Yolu Otogar kavşağında yaşandı. Sürücüsünün kontrolünü kaybetmesiyle yol ortasındaki demir bariyerlere çarpan 27 yaşındaki FÜ idaresindeki 31 ACK 712 plakalı Hyundai marka otomobilin motoru yola fırladı. Hurdaya dönen araçta sıkışan sürücü, çevredeki vatandaşlar ve itfaiye ekipleri tarafından kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Kazada hurdaya dönen aracın motoru ve aksamları yolun ortasında gezerken o anları kayıt altına alan motosiklet sürücüsünün tepkisi ise dikkat çekti.
Oha! Ananın motora bak. Kardeş, çok kötü bir kaza ya.
Hastanede tedavi altına alınan sürücünün durumunun ağır olduğu öğrenildi. Hurdaya dönen otomobil olay yerine gelen çekiciyle otoparka kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.